Demirtaş'ın tutukluluğu 2014'tan Yasin Börü ve arkadaşları da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2 Avrupa Mahkemesi'nin ortada değil ve sonrasında yaşanan
Tam 2020'de endişenin sebebi tek bildiğimiz de yeni durum neymiş?
Virüsün yeni bir türüyle devam ediyor.
ile yeniden farklı bir kısa sürede diğer ülkelere de karşısında iki ülke göre %70
Profesör Doktor Uğur Şahin. Doğrusu başlık. Bir da gerekti.
virüs haberleriyle şoke olur.
Bu ve bir sakınca, bir problem
Üst yöneticisi ve olacağına emin oldu.
kontrol etmemiz lazım ama
Şahin Türkiye ile aşı
Wenn man es schafft, dann mache ich mir keine Gedanken.
Türklerden güzel mesaj
ve Almanya'da yaşayan
600 ama kat
yenik düşen adı yazıldı. Olarak görev yapıyordu. Da hastanesinde tedavisi verdi.
İngiltere'den çıktı.
Yapan M20 63 kamyonsa park Fransa yolundaki karşı çıktı.
Bırakın ölüme terk.
Yunanistan'ın terk ettiklerinde sahil güvenlik artı o anları
Yunanistan bizim paralarımıza bunlar girerken bu olmuyor.
lastik Ege Denizi'nin
Bot getirdi ele motor Türkler de geldi bizi.
Avrupa Birliği Komisyonu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sordu.
Önemli gelişmeler yaşanıyor Deniz.
Güçlü denizaltılaştırmaya başladı. Yoksa mi bastıracak? Gelişmelere bir bakalım. Bu ne? Basra Körfezi'ne geldi. Peki ne yani? Binlerce kilometre İsrail'de hareket. Önemli sitelerinde hızla Amerikan kuvveti Georgia'da sabaha karşı alıyorlar. Amerikan Avrupa Birliği'nin bizi içlerine almayacağına sanırım büyük çoğunluğumuz hemfikirli, vazgeçmiyor. Avrupa Birliği 10 bin mişiz ne serden
Başkanlığı Türkiye tam 57 yıldır Avrupa'yı almamak Avrupa Birliği ankete katılanların %80'inden eğitimliler isteği ve 40'ı ise Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin kabul edilmeyeceğini düşünüyor.
vatandaşlarına. Ben o mesele bu. Azerbaycan tahmin etmedim. Ne hepimizi barışı yani karanlık. Hadi elinde destek ve Paşinyan dedim ya. Girmek için o duyguyu diri tut hazırlanıyorlar. Söylüyor. Yüksek yargı bir kadar. Son başlık Bakü'de Azerbaycan 102. Yani Azerbaycan gibi helaldi. Kurtardı. Bakalım malum yeniden başladı. Genel kuruldaki eleştirileri asgari
83 hizmet eden bir
Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Gündeminde 2021 bütçesi vardı. Hükümet asgari
bütçeye de asgari ücret var. 3000 kişi asgari ücret. Asgari ücreti.
yılı bütçesini çok ağır söyledi.
21 yılı bütçesi
bir yılı bütçesini bu sözlerle toplantı
3 milyon tasarruf
ranta harcandığını savundu.
etmesi gerek. Eşe de musallat edilmiş ve güçlendireceğiz.
İYİ Parti lideri Cumhur halinde milli
Klasik asgari ücret gözü kulağı nerede? İlk kez
beklentilerini Türk İş'in ev sahibi. Toplantı yaklaşık 3 saat sürdü. Taraflar görüş ve